Instagram üzerinden otomatik gönderi paylaşma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Paylaşım yapma ekranı geldikten sonra sağ üstten Next diyerek paylaşımınızı tamamlayın. Karşınıza nasıl paylaşmak istediğinizi soran bir pencere açılacaktır. Buradan Custom Schedule seçeneğini gönderi zamanlamayı ayarlayan bir özelliktir. Ardından bir takvim açılacak ve paylaşımın yayınlanmasını istediğiniz tarihi seçmenizi isteyecektir. Tarihi seçip tamam demenizin ardından belirlediğiniz saatte Instagram otomatik paylaşım özelliği devreye girecek ve belirlemiş olduğunuz tarih ve saatle ilgili o anda yayınlanacaktır. Bu paylaşımın avantajlarına bakacak olursak tamamen ücretsizdir. Her an aktif olmanızı sağlar, iş yoğunluğunuzu azaltır, Instagram dışında Facebook ve Twitter'la ilgili entegre edilebilir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.